Hepinize selam arkadaşlar. Dijital Dünyama ve God of War'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. God of War serimize aynı hızla devam ediyoruz kaldığımız yerden. En son arkadaşlar biliyorsunuz God of War'da gene kara elfleri paket etmiştik. Ve en son burada kaldım demek isterdim ama en son burada kalmadık. Çünkü ben videoyu çektim zannettim ve biraz oynamış bulundum. Ama çok bir şey kaçırmadınız. O kaldığımız yerden sadece bir iki adım ileri gittik. Gene böyle kara elfler çıktı karşımıza. Onları paket ettik. En son buradayım. Buradan sizle beraber devam ediyoruz. Evet. Şöyle şuraya doğru çıkacağız herhalde aynen. Oğlum bu nasıl bir yoldur lan? Allah'ım ya Rabbim ya. <clears throat> En son hatta şurada bir tane şu köprüyü gene açtık arkadaşlar. Aynen öyle. Onun dışında çok bir şey olmadı. Bu ne lan? Şunları kıracağız galiba. Oo. Ha. Dur. Bunu şey yapmamız lazım. Ha, okey. Tamam, bir dakika. Anladığım kadarıyla şey. Bu hani şey olayı var ya. Hepsini şey yapıyorsun. Onu yapacağız büyük ihtimalle. Şimdi üçlü aramam lazım ama değil mi? Üçlü mü arayacağız? Bir dakika, ikili oluyor mu? Şöyle şunu bir deneyelim önce. Yok, olmuyor. O zaman üçlü deneyeceğiz. Üçlü şöyle bir arka arkaya bulabilirsem eğer süper olur. Ha, sanki bu olur gibi ya. Aynen. Deneyelim bakalım. Haydi bismillah. Lan Atreus sen ne yapıyorsun orada manyak? Aa vallahi oldu lan. İşte bu be. Oğlum var ya, beyin bedava ya. Güzel. Şimdi de bunu yapacağız. Şöyle hiza aldım. Vur oğlum. İşte bu kadar. Çek. Güzel. Sadece burası kaldı. Ha tamam, burası da oraya açacak. Harika ya. Ya abi ben bu oyunu oynuyorum vallahi ya. Şöyle yapalım. Hop. <laughs> Ya işte bu kadar. Oha sen nesin lan? Evet. Geç bakalım.
I don't think we're supposed to be in here.
Quiet.
Şşş, sessiz ol aslan parçası. Oğlum var ya bizi. Gene gidiyoruz bir yerlere, hadi bakalım.
Did you hear that?
Stay alert and by my side.
Onlar ne lan? Oğlum bak gene enteresan enteresan adamlar, canavarlar çıkacak gibi. Onlar ne lan?
Baba baba sinek mi olan onlar?
Hey, when we make it to the light, how do you think we get it into the Bifrost?
The witch said to step into it.
She did?
When she was ripped away from this realm,
Oh, how'd I miss that?
Aynen doğru.
you were more concerned with her safety than our
Bifrost'un içine geçeceğiz doğru. Ananın avradını. Lan sen nereden çıktın?
Quiet!
Godoş.
I haven't.
Ağzına vur lan, kır lan şunun ağzını, kır şunun ağzını.
You're not
Aslanım Atreus'un be. Oğlum korktum yalnız he. Dedim ne oluyor? Aslan parçası be. Güzel güzel indirdi ha. Güzel indirdi o.
That was close.
Do not stray from me, boy.
Vallahi kıl payı yavrucum. Ayrılma ayrılma.
You could have told me.
Oğlum burada çok enteresan şeyler oluyor ama hadi bakalım. Bak gene her an bir yerden bir şey fırlayabilir.
Sticky.
Bak şuradan bir şey fırlayacakmış gibime geliyor ama hadi bakalım. Aha.
Another one!
Stay back.
Oo, oğlum uçuyor, saldırıyor lan bu. Oo. Oh my god man. Tuttum tuttum yavrum, tuttum. Oğlum ne oluyor lan?
The light!
Yes, we are near our goal, but we must be careful.
Hayda.
Understand?
Got it.
Alfheim'ın ışığı. Alfheim'ın herhalde böyle kalbine geldik yani. Oğlum bunlar elf mi? Sinek mi? Anlamadım lan bunları. Elf herhalde. Elf'tir yani, başka bir şey değildir.
There. When it falls, be ready. We will need to move quickly.
Okay.
Şunu kıralım. Bas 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 bas. Güzel. Kır oğlum. Çok iyi.
Jump, boy!
Aha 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 aha. Yıktık bir yerleri, yık. Oğlum ya. Klasik God of War oyunları, bir tane bulmacada bir yeri aç, orası kırılır.
Here they come. Stay behind me and protect our flank.
Yes, sir!
Oğlum siz nasılsınız lan? Ağzınıza var ya, ağzınızı yüzünüzü dağıtırım ulan. Oğlum bunlar tek yiyor. Allah Allah. Hop yemezler. Oo. Uy, ne diyorsun ya? Ulan var ya.
Keep shooting, boy!
Oo. Ben neler yapmaya başladım yalnız. Şu an oyuna o kadar odaklandım ki. Oo.
Shorten the time between your volleys.
Gelin ulan, gelin lan. Gelin lan.
There are many targets. You will not miss.
Alın lan. Gelin lan. Allah.
A narrow path negates superior numbers.
Oo.
Stay focused.
Oğlum okuyamıyorum da altyazılı. <laughs> O kadar odaklandım ki.
Tut lan. Fırlat lan şunu aşağıya. Aa, o yedik bir tane. Bir dakika dur. Dur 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 dur. Ulan siz benim kim olduğumu biliyor musunuz ulan? Ha? Al ulan sana doç. Oğlum kalmadı mı? Bitti mi? Ne oldu? Abi fena aksiyon vardı. Fena aksiyonlu bir sahne. Bas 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 bas. Kır lan. Güzel. Oğlum ne aksiyondu be. Oy. Oraya tutun. Oo, tutunamadık. Tutunu sandım ben. Aha, ışığa geldik. Oo. Kafamıza dökülüyor kayalar.
Are you injured?
I'm fine. Wow. It's beautiful.
Vallahi güzel. Harbi güzel. Bifrost'ta. Ne oluyor lan?
The light. It's making the whole temple reappear. It's the source of all of it. Wait. It's singing. I hear her! I told you I heard her! Do you think she's in there? Ah! Ah!
Ne yaptın lan? Lan manyak, öyle dokunulur mu?
Really hurt. I felt like my hand was on fire.
Acır tabi. Bak Kratos'a ne kadar narin dokunuyor.
Stay here.
I don't want to go.
Stay here.
Aa, biz gidiyoruz galiba. Oğlum çocuk burada bırakılır mı? Ham yaparlar lan bu çocuğu burada.
Only use it as a last resort.
Ana, baltamızı veririz ona.
You're giving me your axe?
I'm letting you hold my axe.
<laughs> Sana balta.
It is not a gift.
<laughs> İyi, güzel, güzel. E oğlum biz ne bok yiyeceğiz? Haydi bakalım, bismillah. Gir lan Kratos. Ya Allah de gir. Aha. Ya Allah bismillah. Hadi. Aa çek. Aldı beni, aldı beni, aldı beni. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Vallahi gittik. Hayda. Nereye geldik lan?
What is this?
Oğlum. Tövbe estağfurullah. Aa, Faye mi? Karısı. Bunun karısı Faye.
You have to come back.
Hayda.
You left me here alone.
Atreus?
Alone with him.
Oğlum ne oluyor ya? Oyun gene böyle nostaljiye bağladı. Kratos'un gene böyle duygusal anlarına geldik. Aynen öyle. Kratos'un gene böyle acılarını göreceğimiz bir sahne büyük ihtimalle.
He always leaves. He doesn't want me and he never will.
Oğlum karganın olduğu yerde kötülük de vardır. Şöyle ışığa doğru gidiyorum vallahi ya. Aa bizim ev.
I don't know him and he doesn't know me.
Allah Allah ya.
Doesn't seem to want to. I'm strong. I'm smart. I'm not what he thinks I am. I know better.
Aha Thor.
He doesn't talk to me. Doesn't teach me. It should have been him. Do you hear me? Him, not you.
Ne yapacağız lan? Kaldık burada. Gidemiyoruz. Bu tarafa o zaman. Oy balıklar malıklar burada saçılmış yerlere. Abi gene vallahi çok enteresan şeyler olmaya başladı gene oyunda. Abi God of War oyunları böyle.
Except,
Her halükarda Kratos'un bir acısını göreceğiz yani.
you know I love him. I just wish he was better. I know he can be. So if he tries, I'll try. But if he doesn't, please come back.
Aha.
I know you're out there somewhere.
Ana. Eski anıları görüyoruz lan. Vallahi eski anıları görüyoruz. Şu tarafı köprüye doğru bir gidelim bakalım. Yıkılacak gibi hissediyorum ama. O müziği çok şey yerden verdi be oğlum.
Hey. Wait. Come back! No! No! What have you done? Why did you do that?
I saved you! You were trapped in there! I waited and I waited, but you wouldn't come out!
Hastome.
So I pulled you out!
Boy! I was gone only
Asabi Atreus. Aksi cüce.
moments.
No! You've been gone a long, long time! I didn't know what to do!
Sen bana mı posta koyuyorsun lan?
You left me here! Again! Why don't you care?
That's impossible.
Oğlum Atreus burada bunların hepsini paramparça etmiş lan.
We should go before they come back. I hope you got what you needed.
Oğlum çok enteresan şeyler oluyor vallahi bak. Yalnız demin o müzik neydi böyle oğlum ya? O müzik ne?
Look, there's our exit.
Şunu bir
But there's no light to make a bridge. We're trapped.
Tamam da ben baltamı alamaz mıyım kardeşim?
We just watch these useless.
Ben baltamı almak istiyorum. Oyun aldırtmıyor, hadi bakalım.
Boy, your bow. Hold it out.
Oo. Aa, Atreus'a böyle bir güç verdik.
On my mark, loose your arrow into the stone.
Yayını güçlendirdik aslında. Kareye bastı, tamam.
It worked.
We can now make our way back.
Ha.
Come.
Demek böyle. Ha, baltayı çağırdık ha. Tamam, süper. Baltayı gelmeyecek sandım. Böyle Atreus'a demek ki köprüleri falan açtırabileceğiz. İyi, güzel, güzel.
That stairway's blocked.
Merdiven yoksa biz de ineriz kardeş böyle.
There's a light crystal ahead. Just laying.
Aa, evet.
Maybe it'll help us get out of this stupid place.
Gel bakalım. Ana yukarıda sandık var la. Onu bir alayım ben ya. Onu alayım ya. Almazsak ayıp olur şimdi arkadaş yani. Yalnız ben oraya nasıl geçeceğim? Geçemeyeceğim. Peki. Aa, o taraftan gidemeyiz büyük ihtimalle. Şurası da değil. Şunu açamıyor değil mi? Yok, açamıyor. Ne yapacağız lan biz bunu? Aa, ona koyacağız ona. Tamam. Tamam. Aynen buna koyacağız. Süper. Tamam. Ne yapıyoruz lan biz? Kapat şu. Heh, tamam. Sık bakayım. Oo, bak yukarıyı açtı. Güzel, güzel. Tamam, çıkalım abi. Tamam. Şimdi sandığı açabiliriz. Güzel. Tamam. Yeni bir efsun aldık. Gidelim bakalım. Evet, sıra şunda. Şimdi bunu çıkartıp ona takacağız aynen. Bu da orayı açacak büyük ihtimalle. Aynen. Tamam. Ana yolumuz burası zaten. Atreus'cum sık bakayım yavrum. Yanlış yere mi sıktık lan? Buna sık. Oha. Babacım yalnız ben <laughs> oraya nasıl gireceğim peki? Aa, tamam. Anladım. Tamam, buradan doğru. Evet. Buradan oradan da öyle. Okey.
Ne oluyor lan? Ya öf, gene geldiler ya. Abi bir bitmek bilmez misiniz arkadaş siz? Allah Allah. Hayır bir de gelip bana böyle artist artist böyle bağırıyorlar ya. Ne oluyor lan? Oğlum sen nereden çıktın lan? Tövbe tövbe bir anda çıktı. Evet. Gene galiba şunları bir kıracağız. Onların ama açısına geçmem lazım. Aynen. Bir de nereden geçeceğim açılarını? Tamam şuradan. Ama buradan da olmuyor be oğlum. Ya öf. Şurada bir şey var. Dur bakayım şurayı açalım. Niye olmadı? Dur bir dakika. Oğlum. Allah Allah bir dakika. Şöyle hiza alırsam eğer. Heh oldu harika. Süper. Ha, bunun için miymiş lan? Tamam açalım, gelmişken açalım tabii. <clears throat> Evet. Şunu açmamız lazım sanki değil mi?
My arrow can't get through all that stuff covering it.
Ha, o kapladığı için vuramıyoruz onu. Peki, peki. Şurada bir yer vardı. Aa, bir dakika dur. Şunu aç. Aa tamam, süper süper. Buradan onu vuracağız. Ya Allah Allah. Allah Allah. Bir vurdurtmadılar kardeşim ya. Gel gel. Al lan. Al lan sen de. Hoppa. Gel gel. Hop. Bak şimdi bak. Bak şimdi bak. Al lan. Ha, demek öyle. Ya sen benim saldırımı yemiyorsun. Bak şimdi bak. Madem öyle, madem öyle. Al onu lan. Al lan. Al lan. Vay, öyle uçarsın aşağıya. Hadi. Şu canı al, şu canı al. Canı al canı. Heh. Gel lan. Bir tane daha. İşte bu kadar. Güzel. Heh, şimdi. Şimdi aynen. Tamam şimdi yapacağız. Bak şimdi buradan buraya girdik. Hizayı aldık. Bam.
Finally!
Game over.
I'll light the crystal if you find me an angle.
Güzel. Vur bakayım aslanım şuna.
Let us make our way back up.
Aslanım işte bu kadar. Evet şimdi yukarıya nasıl çıkacağız ama?
Buradan büyük ihtimalle. Aynen. Ha, okey, tırmanacağız. Güzel. Atla bakalım sırtıma. Hoppa. Güzel. Ya Allah Allah. Kardeşim bir bitmediniz. Allah Allah. Vallahi bitmediniz ya. Ya ama yeter ulan, benim yeminimi bozdurttunuz ha. Benim yeminimi bozdurttunuz ha. Benim yeminimi bozdurtmayın lan. Al lan. Al lan. Godoşlar sizi. Allah Allah. Kardeşim benim de bir şeyim var ya. Aa, XP. Şu hemen XP'lerimizi verelim. Ne diyor? Işık oku için güçlendirme yapabiliyormuşuz. Peki. Işık okları düşmanların üstündeki zayıf düşünme durumu etkisini arttırır. Ha, böyle onları sersemletebiliyoruz. İyi, güzel. Bir tane açalım o zaman. Bir dakika. Şunda ne yapıyor? Tamam. Ha, bu Atreus'un saldırması direkt. Şunu yapalım abi. Yapalım. Bir zararı yok, yapalım. Tamam. Güzel. Devam. Baltayı da al.
This is blocked too.
Evet. Büyük ihtimalle oradan geçeceğiz. Ya abi ya. Allah Allah. Kardeşim yeter de ya. Ulan. Al ulan, gel gel. Gel gel. Al lan. Hadi. Aha. Oha. Nereye gitti lan o? Tövbe tövbe. Şöyle ben canımızı bir yükseltelim de kendimizde. Heh. Bir dakika. Nerede o? Gel gel. Hadi. Gel gel, yumruk yumruk hadi. Kaçma oğlum, kaçma. Ya Allah Allah. İlla öyle he. Gel. Şimdi. Hadi. Al lan. Gel gel. Kaçıramazsın. Kaçamazsın. Ha, öyle saplarım böğrüne. Güzel. Bunu niye açamıyoruz? Heh, tamam. Güzel. Tamam. Evet. Gidiyoruz. Hadi bakalım. Aa, gidemiyoruz. Oo, peki nasıl yapacağız? Allah Allah. Gene kaldık burada ya. Bir dakika. Aynen tamam. Ne oldu? Allah Allah.
Niye bir şey olmuyor ya? Allah Allah. Şuna, aa tamam. Heh, okey. Tamam, şimdi oldu. Tamam. Al bakayım bunu.
Where are you taking that?
Şuraya koyacağım aslında. Buradan bunu açabiliriz herhalde, değil mi? Aa bak çok güzel oldu. Oku bakayım şunu yavrum.
Look here.
Ne oluyor oğlum? Hayda, yazı gitti lan. Oğlum niye okumadın? İlginç. Neyse peki. Ha, bir şey eklemiş. Evet tamam, tamam şimdi gördüm tamam.
Oh, look. A blue door that's not a door.
Oo.
And a sand bowl.
But how do you expect me to reach it?
Evet, gene bir bulmaca yapacağız büyük ihtimalle. Oo. Ha peki tamam, bir dakika dur. Hemen o aşağıdakini alalım, yukarı çıkartalım. Şu canı da alalım. Ne oluyor lan? Ah kuh sesler çıkartıyor. Bunu şey yapacağız. Yukarıdaki o boşluk olan yere koyacağız.
Carry that
I just might.
Orada köprü açacağız büyük ihtimalle. Şimdi bir bakalım. Çık bakayım yavrucuğum. Bunu şuraya koyalım hemen. Tamam. Sık bakayım yavrum. Yukarıya açtık. Tamam. Şimdi bir dakika. Oradan yukarı gidiliyor. Okey. Şurada da bir şey var. Ha, bunu da yukarıdan açacağız büyük ihtimalle. Dur bakayım. Çünkü hiza olarak yukarıya nişan almam gerekiyor. Tamam. Burada açacağımız bir şey var mı? Yok. Peki. Aa bak burada bir şey var.
Maybe instead of looting a sacred temple, we could just get out of here.
Oo evet.
If I want your opinion, boy, I will ask for it.
Açmamız gereken yeni bir şey. Bir saniye, bir dakika. Buradan önce şu şeyi bir açalım da şurayı bir kıralım. Tamam. Tamam. Orayı patates ettik. Şimdi. Tamam. Heh. Hemen o sandığımızı da açalım bir. Şu bir de. Evet. Ama kapandı. Maalesef. Bir dakika, bir dakika. Heh, tamam. Tamam, bu bir. Nerede lan? Heh. Abi bitti ama.
Güzel. Abi nasıl ya? Dur bir dakika. Aa, buradan vurabiliyorum hepsine. Aa süper. Bir dakika o zaman. Oha. Bir dakika dur. <laughs> Biraz yakınlaşalım en iyisi, dur. Olmuyor abi. Buradan olmuyor. Vur şuna, vur şuna. Abi nasıl ya? En iyisi buradan yapmak. İyi de buradan da onu göremiyorum ama. Oho abi bu ne ya? Hileli oğlum bu sandık. Bir dakika dur, bir daha yapacağım. Oha. Bir dakika dur. Hadi lan koş artık. Heh. Oho kardeşim bu ne ya? Allah Allah. Bir saniye ya. Bir dakika bir dakika. Buradan onu vuramıyorum değil mi? Ya öf kardeşim bu ne ya? Almıyorum ya. Allah'ım ya Rabbim almıyorum. Ne sinir bir sandıkmışsın sen ya. Neyse. Şunu alalım şuradan. Lan ne yapıyorsun Atreus? <laughs> Ben sıktım yanlışlıkla. Çık ayak altından kardeşim. Şunu şuraya takalım. Vur bakayım yavrum.
You can reach the bowl now.
Evet.
Uh-huh.
Bence de ulaşabiliriz. Peki oraya nasıl çıkacağız? Şuradan çıkacağızmışız gibi geliyor. Bir dakika. Şurada bir şey var. Aa evet tamam. Aa doğru, bu oraya sığıyor. Güzel. Şurada bir şey var.
What does this mean?
Seed.
Ney?
Remember the shape.
Yeah, I know.
Ha.
Go ahead.
Peki. Yap bakalım, hadi bakalım.
Greatest man or tallest tree begins as any more than me. Yeah, it's seed. Stupid riddles.
Heh. Güzel.
So, it's a door after all.
Bilmeceyi çözdü bizimki. Evet.
Bu arada kaç dakika oldu arkadaşlar? Ona da bir bakayım hemen bir saniye. Tamam. O 28 dakika olmuş. Birazcık daha oynayalım. Hatta şu kapıyı da açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar oha. Işık elfleri değil mi bunlar? Aynen. <laughs> Bir an öyle görünce tırstım lan. Ne oluyor dedim. Hayalet Casper'lar geldi. Vallahi. <laughs> Ya gene geldi ya.
Great.
Gene geldi. Allah Allah. Kardeşim bir defol ya. Allah Allah, buna vurulmuyor ama.
I hate that guy.
Lan dost musun sen yoksa? Neyse arkadaşlar, biz en iyisi burada duralım. <laughs> Çünkü oynadıkça oynayasım geliyor. Vallahi video süresini açacağız. Biz burada en iyisi bitirelim. Bir gene buradan devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.